Köy evimi dublekse çeviriyorum, üst katın son aşaması. Öncelikle işe yan odanın duvarını kırıp salonu büyütmekle başlamıştık. Yerde açık kalan kısımların parkelerini döşedik. Sağlamlaştırmak için 15'e 15 keresteler kullandık. Çelik kapının yerini değiştirerek girişi teke düşürdük. Dış kısmından da güzelce kaplamasını yapmıştık. Yalıtımını sağlayıp ışıklandırmayı da yeniledik. Bizi en çok yoran ve vaktimizi alan alçı sıva işleri oldu. Onun da üstesinden geldik çok şükür. Duvar kenarlarında, diplerinde boşluklar kalmayacak şekilde tüm kapamalarını yaptık. Ahşabın kendisini göstermesi adına evimizi komple beyaz tercih ettik. Çelik kapımızı söktüğümüz yeri de gömme dolap olarak değerlendirdik. Rustik perdeleri de son dokunuş olarak yapıp bitirdim. Eşyalarımızı da getirip evimize yerleştik. Üst katta salon, mutfak, bir banyomuz olmuş oldu. Alt katın planlamasını yaptıktan sonra evimizi dublekse çevirmiş olacağız. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.